O ne, bir milyona kartal var. Arabistan'ı tofaşlar bastı kardeşim. Madem herkes bir milyon yazıyor, biz de bir milyon yazalım. B'si satlı dıptıs dıptıs. Dıptısı bildin dayı. Bak Kartal'ı Arap kasalı pick-up'ına çevirmişler bak. Burası da vurmuş ama. <laughs> Çamurluğu da yamuk. Oo ne geliyor ne geliyor ne geliyor bak bak bak. Kaç paraya koyacaksın birader? Güzel araba, bir tane yaparız biliyor musun? O ne lan? Ulan bir dolara gitti araba ya. Yapma be abi. Bak bu oyunda bu Arap sunucusundan nefret ediyorum be birader. Her gece böyle buraya geliyorum, benim moralim bozuluyor. Ben burada ne güzel oyun oynuyorum. Adamlar gelip bir dolar araba koyuyor. Oyunun anasını belliyorlar ya. Aa, satıldı Kartal. Vay arkadaş, Kartal'ı gitmiş bir de kenarlarına ekstradan devamını çizmiş ya. Bu kaç paraya koyacak acaba? Toyota alınır mı alınmaz. Alınacağını sanmıyorum ama bir milyon yüz. Yani bir milyon yüz, bunu ne yapabiliriz? Aa direkt sat. Oğlum ne oluyor lan? Lan herkesin arabasını aldılar. Bir benim Tofaş'ım kaldı. Bari bunu da alsalar ya. Evet, pick-up'lar gene gelmeye başladı. Gene kasalılar masalılar gelmeye başladı abi. Gözünü seveyim, Arabistan'da Kartal mı satılır be kardeşim?